Bu BMW için. BMW için. Bu iPhone 12 için.
12.
Bu da AirPods için.
Abi.
Gençler, bunlar da sizin için. <laughs> Kokusu, kıvamı ve mükemmel tadıyla Nescafe üçü bir arada.
Abi paketler?
Maalesef paket servisimiz yok gençler.
Ama abi biz...
Önce ben bir katılayım. Siz daha gençsiniz, katılırsınız. Her ay çekiliş var. Kazanma şansı var. Heyecan var. Umut var. Gençler yok. Paketler. Gençler neredesiniz?
Aa buradalar. Üçü bir arada.
Oo, gençler çekilişte. Sen de Nescafe 3'ü bir arada paketlerinden çıkan kodla webten ya da ne-app'ten çekilişe katıl. Aylık çekilişlerle toplamda 4 BMW 1.18i, 200 iPhone 12 ve 200 AirPods kazanma şansını kaçırma.